Hayatı paylaşmak için engel yok.
Engelleri birlikte aşalım.
Bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü. Aslında engel nerede? Sadece kafada. Bunu gösteren de bir sürü başarılı engelli kardeşim var. Hepinizi çok seviyorum. Engel yoktur. Sadece kafa.
Önemli olan insanların iç güzelliği. Bunu yılda bir kere hatırlamakla olmaz. Önemli olan yılın üç yüz altmış beş gününü yanınızda olmaktır. üç Aralık Dünya Engelliler Gününüz kutlu olsun. Her zaman yanınızdayız.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü kutlu olsun.
Engeller hayatın ritmini yakalamaya engel olamaz. üç Aralık Dünya Engelliler Günü kutlu olsun.
Engel olmazsak engel kalmaz.
üç Aralık Dünya Engelliler Gününüz kutlu olsun.
Herhangi bir aralıkta değil, her zaman yanınızdayız. üç Aralık Dünya Engelliler Günü kutlu olsun.
Yeter ki engel zihinlerimizde, kalplerimizde ve vicdanlarımızda olmasın. En büyük engel sevgisizliktir. Farkında ol, fark et. Herhangi bir aralıkta değil, her zaman yanınızdayız.
üç Aralık Dünya Engelliler Gününüz kutlu olsun.
üç Aralık Dünya Engelliler Gününüz kutlu olsun.
Sadece bugün değil, her zaman yanınızdayız. üç Aralık Dünya Engelliler Gününüz kutlu olsun.
Her insan birer engelli adayıdır. Yeter ki bu engel zihinlerimizde ve kalplerimizde olmasın. Sadece bugün değil, her gün bunun farkında olarak yaşamalıyız. Dünya Engelliler Günü kutlu olsun.
Yarın ne olacağını asla bilemezsin. Unutma, asıl engel karakterdedir.
En büyük engel sevgisizliktir. Bizim sevgimiz tam. üç Aralık Dünya Engelliler Günü kutlu olsun.
Engellilere gösterdiğimiz saygı, insanlığa gösterdiğimiz saygıdır.
Hepimiz birer engelli adayız. Sadece üç Aralık'ta değil, tüm ömrümüz boyunca engellilere destek olmalıyız. Onlarla birlikte hareket etmeliyiz. Onlara elimizden ne geliyorsa yapmalıyız.
üç Aralık Dünya Engelliler Gününüz kutlu olsun.
Sizin de bir engel yok.
Dünya Engelliler Günü kutlu olsun.
Ve sizi seviyorum.
Evet.
Engelliler Günümüz kutlu olsun.
üç Aralık Dünya Engelliler Günümüz kutlu olsun.
Hayatı paylaşmak için engel yok. Siz hiç tekerlekli sandalyeye oturup koşmayı denediniz mi? üç Aralık Dünya Engelliler Gününüz kutlu olsun.
üç Aralık Dünya Engelliler Günümüz kutlu olsun. Engelimiz eksikliğimiz değil, ayrıcalığımız olsun.
Bugün görebiliyorum, yarın göremeyebilirim. Bugün yürüyebiliyorum, yarın yürüyemeyebilirim. Yarını engellileri olabiliriz. Farkında olalım, engelleri kaldıralım.
üç Aralık Dünya Engelliler Gününüz kutlu olsun. Sevgi varsa engel yok.
üç Aralık Dünya Engelliler Gününüz kutlu olsun.
Unutulmaması gereken şeylerden birisi de yaşayan her sağlıklı bireyin aslında birer engelli adayı olmasıdır. Engelli olmak sorun değil. Sorun kalplerimizin engelli olması. üç Aralık Dünya Engelliler Günü kutlu olsun.
Yalnızca bir gün değil, her zaman yanınızdayız. Engelli bireyler de toplumun bir parçasıdır her zaman. Engeller Gününüz kutlu olsun.
Unutmayalım ki her insan bir engelli adayıdır. Ve en büyük engel sevgisizliktir. Daha engelsiz bir yıl olması dileğiyle. üç Aralık Dünya Engelliler Gününüz kutlu olsun.
Adımlarınızın biçiminin ne önemi var? Mühim olan sevgi ve dostluk köprüsünü geçmektir. Sadece bugünlerde değil, her zaman yanınızdayız. üç Aralık Dünya Engelliler Gününüz kutlu olsun.
üç Aralık Dünya Engelliler Gününüz kutlu olsun. Sizinle bizim aramızda engel yok. Sizi seviyoruz.
Merhaba. Birilerini, bir şeyleri anlayabilmek için illaki bunların kendi başımıza gelmesine gerek yok. Biraz empati, biraz hoşgörü, birçok şeyin çözümü olabilir. Unutmayın ki herkes birer engelli adayıdır. Engelliler Haftası kutlu olsun.
üç Aralık Dünya Engelliler Günümüz kutlu olsun. Unutmayın, aramızda hiçbir zaman engel yok. Hepimiz eşitiz.
Hayatımızdaki bütün engellerin kalkması dileğiyle üç Aralık Dünya Engelliler Gününüz kutlu olsun.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nü unutma. Her insan bir engelli adayıdır.
üç Aralık Dünya Engelliler Gününüz kutlu olsun.
Yalnız bugün değil, her gün hatırlamak gerek. Engel olma, destek ol.
üç Aralık Dünya Engelliler Günümüz kutlu olsun. Unutmayın, hepimiz birer engelli adayız.
üç Aralık Dünya Engelliler Gününüz kutlu olsun.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü kutlu olsun.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü kutlu olsun.
üç Aralık Dünya Engelliler Günümüz kutlu olsun.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü kutlu olsun.
Attığımız adımların hiçbir önemi yok. Önemli olan sevgiyi paylaşabilmek. üç Aralık Dünya Engelliler Günü hepimize kutlu olsun. Unutmayın ki hepimiz birer engelli adayıyız.
üç Aralık Dünya Engelliler Gününüz kutlu olsun.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü kutlu olsun.
Engelliler için daha engelsiz bir yıl olması dileğiyle. üç Aralık Dünya Engelliler Günü kutlu olsun.
Unutmayalım ki her insan bir engelli adayıdır. Ve en büyük engel sevgisizliktir. Daha engelsiz bir yıl olması dileğiyle. üç Aralık Dünya Engelliler Gününüz kutlu olsun.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü kutlu olsun. Mesafeler engel değil. yüzde altı en az kamu personeli alımı olmalı. Kotamız az bize geliyor.
En büyük engel sevgisizliktir. Sevgiyle tüm engelleri ortadan kaldıralım. üç Aralık Dünya Engelliler Günümüz kutlu olsun.
Herkese merhabalar. Kendi halimde bir gitaristim. Bir arkadaşım var. İki kolu da yok. Ama benden daha güzel gitar çalabiliyor. Şimdi sormak lazım, acaba kim engelli? Dünya Engelliler Günümüz kutlu olsun.
Unutmayalım ki her kişi bir engelli adayıdır. Aralıkta değil, her zaman yanınızdayız. Dünya Engelliler Gününüz kutlu olsun.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü kutlu olsun.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü kutlu olsun.
Hiçbir şey yaşamaya engel değildir. üç Aralık Dünya Engelliler Gününüz kutlu olsun. Sizleri seviyoruz.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü kutlu olsun.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü kutlu olsun.
İnsan bir engelli adaydır. Yeter ki engel zihniyetlerimiz kalplerimiz, vicdanlarımızda olmasın. En büyük engel sevgisizlik. Farkında ol, fark et. üç Aralık Dünya Engelliler Günü kutlu olsun.
Bugün sağlıklısın. Peki yarın?
üç Aralık Dünya Engelliler Gününüz kutlu olsun.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü kutlu olsun.
Engelli olmak yetersiz olmak demek değildir. Çalışabilir, başarılı olabilir, saygı ve sevgiyle her şeyi aşabiliriz. Dünyaca ünlü dokuzuncu senfonisini işitme kaybının olduğu bir dönemde besteleyen Beethoven gibi, şiir ve türküleriyle ünlü ozanımız Aşık Veysel gibi inanalım ve saygı duyalım.
En büyük engel engellenmektir. Engel değil, destek olun. üç Aralık Dünya Engelliler Günü kutlu olsun.
Her insan bir engelli adayıdır. Engelli olmak bir seçim değildir. üç Aralık Dünya Engelliler Günümüz kutlu olsun.